Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, uzun zamandır tank ile bir raid yapmıyorduk. Tank ile bir raid yapacağız. Ama tank öyle bir tank ki yani Unturned'da yapılmış modlar arasında ilk sıralara girebilecek bir mod. Tank o kadar manyak bir tank ki ben dahi yani nasıl kullanıldığını henüz pek çözebilmiş değilim. Şimdi hangi serverdayız? Ee, Gent Shop'lu Emek sunucusundayız. Bu sunucuda modlu silahlar, modlu araçlar shop'ta satılıyor arkadaşlar. Odun kazarak, farklı şeyler kazarak bu sunucuda e, nasıl söyleyebilirim? Shop'tan bunları alabiliyorsunuz. Mesela eve bakın, evin yapıları, structure'ları farklı şeylerde yapılmış. Elimdeki silah mesela aşırı iyi bir silah, aşırı güzel vuran bir silah. Şimdi ben tankı aldım. Tankın kullanımına geçeceğiz. Karşımızda gördüğünüz base'i bu tankla raidleyeceğiz. Videoya başlamadan önce like ve yorum atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Server'ın I P portu açıklamada bulunuyor. Ek olarak bu serverda şöyle bir etkinlik olacak. Onu da biz videoya alacağız. Ee, bir admin base yapılacak. Bu admin base'in içerisinde bir savaş dönecek. Bu admin base'ini oyuncular patlatmaya çalışacak. Patlatıp bir eşyayı, tam olarak orasını tam belirlenmediği için şu anda açıklayamıyorum. Ama turnuva bu tarz olacak. Bir admin base'i. Admin base'ini raidlemeye çalışacaksınız klanlar olarak. Ee, bu admin base'ini ya raidleyen ya da base'in içindeki bir item'ı bulan klan üç yüz T L ödül kazanacak arkadaşlar. Bu turnuva bu hafta sonu yapılacak. O yüzden sunucuda yerinizi alıp kasılabilirsiniz. Şu an sahur vakti. Örneğin sunucuda kasılan klan, e, klanlar var. Sizler de gelip onlara katılabilirsiniz. Şimdi araca yaklaştığımız zaman gördüğünüz gibi yan tarafta dört tane yer açıldı. Şimdi araca bindik. Aracımız şu an çalışmıyor. C T R L'ye basıyorum. Tank şu anda çalışır vaziyette. Driver'a geçiyorum. Kameraları açıyorum. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Bunlar gerçek. Çok gittik, çok gittik. Tamam. Şimdi Gunner'a geçelim.
ellilik mermiyi aldık. Tabi buradan sıkarsam büyük ihtimalle ben de öleceğim. Bir dakika. Oğlum çok zor bu tank ya. Arkadaşlar aşırı değişik bir tank yani kendisi. Biraz daha geri alalım çünkü bayağı sikecek bu base'i. Base'in şeyleri, structure'ları ee, ulan bunu atmayacağız ulan. Bu nedir usta ya? Ulan smoke attık yanlışlıkla amına koyayım. Hayda, hayda. Gece görüş bile var tankta. Heh. Tank moduna geçtik şu anda. Bir tane ateşledim, bir yerler açılıyor. Şimdi tankla açtık. Sniper'la kırmamız gerekiyor. Sniper'la kıracağız da ulan bu sentry'nin canı kaç ulan? Allah Allah. Tankı biraz daha geri çekelim. Çünkü taretler bayağı vuruyor. Base'in içinde taret de var. Şöyle iyi bir durumdayız. Şimdi F iki, F üçte ne var? F üçte mermi var. Aslında bizde mermi de var. Evet, zoom'umuz da var arkadaşlar böyle. Tamamdır. Şimdi bir F ikiye geri geçelim. Şu zoom'u bir keselim. Ee, şunu bir şuradan Gunner'ı alalım. Ya şunlar sürekli bir açık kalsa süper olacak da.
Aha main'i açtık. Vallahi açtık lan main'i. Ben tank mermisi bitene kadar sıkacağım. Yaklaşık bir on beş tane falan mermim olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Aha jeneratör. Tamam. Elektrik gitti. Ee, sandıklar modlu. Umarım kırılıyordur. Aha vallahi kırılıyor. Oo. Amına koyduk ulan. Vallahi yerle bir ettik ha. Abi bu tank modu gerçekten askeri bir roleplay sunucusunda aşırı iş yapacak bir tank modu, süper. Evet. Mermimiz bitti usta. Ben iniyorum şimdi. Tank, tankı çalıştırmasını durduruyorum C T R basarak. Oo. Şu taramalıyı çekelim usta. Aşırı manyak itemlar çıktı bu base'ten usta. Oo, bu daha genişmiş kanka. Ee, Grizzly alacağım. Metaller çok iyi iş yapar. Metalleri alabiliriz. Onun dışında çok güzel setler var Dragon. Ama maalesef setleri alamıyorum arkadaşlar. Çünkü yerim yok ve arkadaşım da yok. Oh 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 oh. Ravlara bak. Aslında şunu atıp şunu atıp şu ravları alabiliriz ya usta. Yani ee, metali biz de kasabiliriz. Ama rav'ı bu kadar fazla kasamıyoruz Almanya haritasında. O yüzden bunları böyle alalım. Güzel bir tane katana gibimsi bir şeyimsi var.
Bakıyorum daha fazla bir şeyler var mı diye. yirmilik doldurma kutuları var. seksen altılık Dragon mermisi. Güzel. Bizim sniper nereye gitti bu arada? Attık yere de. O bize lazım kanka. Ee, onu da aldık. Bunları bir atalım. seksen altılık, seksen altılık diyorum. T N T'yi de alalım. Yemekleri atıyorum. Oksijeneratörler bayağı iş yapıyor. Smoke'ları da atıyorum. Smoke'a da ihtiyacım yok şu anda. Ee, onun dışında Portable'ı da mı alsak? Hadi Portable'ı da alalım. Ee, oksijen için, Skybase için kullanırız. Clean Flag'i ben de yapabilirim. Ama bir tane yedek alalım hadi. Onun dışında başka, başka da bir şey yok aslında bu base'te. Tankımızın içini doldurabiliyorsak biraz oraya doldurabiliriz. Oo. Tankın içi bayağı doluyor arkadaşlar. O yüzden tankı şöyle bir götürelim o zaman. Tankın da mı içi doldu? Tankın da içini doldurduk.
Alo. Abi selamünaleyküm. Acaba. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş ama maalesef yani raid'deyiz.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.